Çok şükür buldun.
Çok şükür buldun.
Yani
Çünkü çok şükür ki ben güzel tabak çıkartamam anne. Çok şükür ki beni buldun. Bu, bu demek oluyor. Başka bir açıklaması yok.
Hatice,
Hatice demeyin bana.
dün yaptığın yanlışlıkla aldığın beş puana say.
Çünkü ya dün, dün, dünde kalmıştır tamam mı? Ben size diyorum ki arkadaşlar yapamadıysam hani siz diyorsunuz da yapamadığını kabul et. Yapamadım kabul ediyorum zaten. O da yapamadım değil. Fazlasını yaptım yani. Altında tabakla çıkarttım. Örnek bir tabak.
Hatice.
Örnek tabak.
Sinirlerim bozuluyor şu an gerçekten. Her şeyi olmuş, piyazlık, doğranmış, her şeyi mükemmel bir tabak Rabia'dan çıkamazdı değil mi elbette?
Ben burada gelinimi arıyorum ya.
Evet.
Gelinimi orada hissettim ve ona verdim. Bu kadar bitmiştir.
Yani ben gerçekten e, <laughs> şey anlamıyorum. Şu üzerimdeki...
Ya bugün hoplayarak girdi ya, ona bağla bence bu işi sen.
Evet.
Nasıl?
Tabii.
Hoplayarak girdi ya.
Evet, yaptığı, yaptığınız o ritüel gerçekten işe yaramış ama e, yani asla böyle bir şey kabul etmiyorum.
Evrene enerji gönderdim. Çok şükür buldu beni.
Yapıldığı zaman eyvallah e, <laughs> biri alıyorum. Yapamadığımda biri alıyorum. Yani ben ne yapmam gerekiyor acaba?
Bugün senin hakkın yendi ama gerçekten ben de ondan yanayım. Gerçekten hakkını yedi bugün.
Hoplaman gerekiyor Hatice. Buradan hoplayarak geçmen gerekiyor.
İstersen sen de yap.
Şu an hiç komik değil.
İstersen.
Bak, ben günlerce tabaklarımdan çok emindim ama birileri aldım, sesimi çıkarmadım.
Gerçekten komik değil. Çok mu eminsin?
Artık zaten kayınvalidem beni bulamasa çıldıracaktım. Ee, yapamadığımı düşünmüyorum. Bugün de çok güzel pişirdim.
Tatlım, yapılan yorumları sen herhalde duymadın. Ben tekrar etmek istemiyorum. Sonra bana diyorsunuz ki sen neden bu kadar çok konuşuyorsun? Çünkü burada bir hak yendi ya. Resmen hak yendi. Kesilmedi. Sadece tavuğu iyi dendi. Diğer malzemeleri be- beğenilmedi.
Hayır.
Soğanı bile beğenilmedi. Gidildi beş verildi.
Hayır.
Öyle söylediniz.
Beğendim ben. Özlem'in soğanını beğenmedim.
Onu da beğenmediniz.
Ya bundan sonra bir şey söyleyeceğim.
Hayır, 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 hayır.
Bir es verir misiniz konuşayım?
Ben... Buyur Özlemciğim.
Konuşayım yani. Soğanı beğenmedi, soğanı beğenmedi. Ya kardeşim o zaman ben soğanın ortasını çöpe mi atmam gerekiyor ki ben doğradım? Siz ne yaptınız?
Özlem, Özlem.
Soğanın ortası...
Ortasını ne yaptınız?
Bir saniye cevap vermek istiyorum.
Bir açıklar mısın ya?
Yani bu bir tüyodur. Sana vermemem gerekiyor ama soğanın ortasını da tekrardan kesebilirdin tatlım. Bu da senin beceriksizliğin demek ki.
Kestim zaten. Nereden bahane bulacak?
Demek
E ona bakacak olursak senin ta- tabağını da dört dörtlük dedi. Çok güzel her şey dedi.
dedi.
Biri yapıştırdı.
Dört dört, evet dört dörtlük bir tabak çıkarmamam gerekiyormuş.
Çok da bir anlam ifade etmiyormuş demek ki.
Doğru gerçekten.
Yani o zaman konuşmayacaksın.
Konuşacağım.
Rabi... Bana bulaşmayacaksın o zaman.
Bana konuşamazsın diyemezsin.
Derim.
Konuşacağım tabii ki de.
Derim. Sen her defasında benim tabağımı tartışıyorsun ya benimle.
Nasıl dersin ya? Senin tabağın ben sadece tek başıma tartışmıyorum.
Ben de sana derim.
Ortalığa laf atılıyorsa ben de bunun cevabını veriyorum.
Sen tartışıyorsun. Sen tartışıyorsun.
Ben tartışmıyorum.
Hayır Özlem, Özlem ben bir şey söylemek istiyorum, bir şey diyeceğim.
Sana ne ya? Benim...
Peki üç tabağın doğranma şekli aynı, seninki niye farklı?
Yo bir dahakine ben de farklı doğrayacağım o zaman ya. Gerçekten bak.
Hayır, sen zaten...
Yani direkt hani böyle ortadan ikiye bölüp bıçak sırtı kalınlığında doğruyoruz ya.
Hayır, bak. Keşke doğramasaydın.
Tamam.
Şöyle soğana bir yumruk vursaydın da yanına koysaydın.
Hı hı. Bir, yanına bir de kuru fasulye yaparım.
Ki o şekilde duruyor.
Koyarım yersiniz.
Hayır Özlemcim şey hala konuşuyorsun bak.
Çok da güzel olur.
Soğanı doğramayı...
Ya Hatice.
Bir saniye bir dakika. Soğanı doğramayı bilmiyorsun. Fırını çalıştırmayı bilmiyorsun.
Hı hı.
Buraya gelmişsin yarışıyorsun ya.
Evet.